Merhabalar, kolay gelsin beyefendi. Ben Çanakkale'ye gideceğim de feribotlar nereden geçiyor acaba?
Ne bileyim ya, git başka asansör istersin. İçeride de zaten böyle değişik değişik olaylar oluyor. İstersen inanmıyorsan da gidip bakabilirsin yani.
<clears throat> Arkadaşlar bu beyefendi daha beni tanıyamamış yani. Nerede tanısınlar? <laughs> Neyse arkadaşlar ben ne yaparım şimdi? Giderim belanın içerisine dalarım. Ondan sonra başımı belaya sokarım. Sonra kaçarım la kaçarım vallahi. <laughs> Selamünaleyküm canım benim. Burada olaylar falan bir şeyler varmış. Bir şeyler vardı. Anam ne oluyor lan? Ana arkadaşlar ben kıpırdayamıyorum lan. Alo bana ne oldu böyle? Ben neden kıpırdayamıyorum arkadaşlar? Kıpırdayamıyorum. Kapı kapandı. Kapı kapandıysa ben burada kaldım. Burada kaldıysa beni buralarda gitmem lazım sanırsam. Kaptan canım benim bir arkadaş bakıp çağıracaktım. Çanakkale'ye falan gidecektim. Gidecektim Çanakkale. <laughs> Arkadaşlar Sarısa Bey burada kaldılar. Sarısa burada kaldım diyor ki kapana kısıldım benim yerime geldiğin için geldiysek ne olmuş yani ya ne olmuş? Sadece merak ettim ben buralarda falan feribot varsa gidecektim ben. <laughs> Arkadaşlar Sarısa Bey buralarda kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Sizler de videomu beğenin. Melo Oyunda ailesine de katılmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilleri de açmayı unutmayın. Şöyle bir arkadaşlar şuralarda zıplayalım bakalım zıplayalım. Checkpoint'imizi alıp yolumuza devam edelim. Selamünaleyküm canım benim. Ben nereden gideceğim? Ne yapacağım? Anam. Oğlum lan gemi kaçırdık vallahi ya. Senin yüzünden gemi kaçtı lan. Vallahi gemi kaçtı. <laughs> Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle hemen bekleyelim bakalım. 8 saniye sonra falan başka bir gemi gelecek sanırsam. Bekle bekle başka çaremiz yok. Oğlum lan. Alo. Sen neden dakika başlayamıyorsun acaba ya? Neden geçemedin oradan? Bir türlü anlam veremedim vallahi. <laughs> Gerçekten de böyle kolaydı yani. Oradan böyle tek tek zıplaya zıplaya geçeceğiz. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar şuralardan böyle hemen gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Karşıda böyle ahtapot var. Bir böyle kaptana falan bir şey benziyor. Değişik değişik şeyler falan var. Oğlum lan. Alo. Nereye gidiyoruz lan böyle? Duvara çarpacağız vallahi ya. Duvara çarpacağız. Duvara çarpmadan gitmemiz lazım. Oğlum lan. Oğlum. Alo. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen döndü vallahi hemen döndü. Hemen şöyle geçelim. Şuralarda zıpla falan bir şeyler diyor. Şuraya zıplayalım bakalım. Ablacığım gel. Ablacığım gel hemen şuralarda zıplamamız lazım. Şurada da ben geçmem lazım arkadaşlar. Geçtim vallahi geçtim. Hemen şöyle checkpoint'imizi alıp da yolumuza devam edelim bakalım arkadaşlar. Hehe hemen şöyle can simitlerimizin üstesine zıplayalım bakalım zıplayalım. Tekrardan checkpoint alalım. Almasına da arkadaşlar. Ben bunun ağzına neden gireceğim acaba ya? Ben senin ağzına girmek zorunda mıyım kardeşim ya? Girmek zorundayım sen arkadaşlar. Başka kurtulmanın yolu yok gibi görünüyor. Sen de gel lan, sen de gel bakalım benim arkamda gelirseniz size bir şey olmaz diyeceğim de olabilir yani olabilir. Ben belaların adamıyım, adamın belasıyım. Her şey olabilir vallahi. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir geçmemiz lazım. Salyaları malyalarını her şeyini akıtmışsın oğlum lan. Ne kadar pisliksin sen böyle, ne kadar pisliksin. Birazcık da böyle boğazında falan böyle tahrişleri falan olmuş. Bence sen bir doktora görünmen lazım. Doktora görünürsen tedavi olabilirsin. Hemen şöyle şunları değmeyelim arkadaşlar. Neden değmiyorum ben de bilmiyorum ama sarısap değersek ölebiliriz. Ölürsek de tekrardan başlayabiliriz. O yüzden hemen şöyle dikkatli bir şekilde şuralarda geçelim geçelim. Oğlum lan sen ne böyleymişsin acaba ya? Ördekleri falan tüm tüm yutmuşsun. Şöyle hemen geçelim bakalım geçelim. Geçelim arkadaşlar. Sarısap beklenen ana gelmiş bulunuyoruz. Bokların arasına dalacağız.
Sıkı durun, sıkı durun vallahi. <laughs> Hemen şöyle geçelim bakalım, geçelim şuralardan zıplayalım. <clears throat> Boka bastık lan. Boka bastık vallahi ya. <laughs> Bu sefer arkadaşlar dikkatli bir şekilde geçelim bakalım şuralardan. Sağa sola falan değmeden, bir yerlere değmeden, boklara basmadan geçelim bakalım, geçelim. <laughs> Geçtik vallahi arkadaşlar. Bakalım bizi nereye çıkarttı. Oh vallahi dünya varmış lan. Dünya varmış vallahi ya. Haberimiz yokmuş arkadaşlar. Hemen şöyle şunların üstesinde geçelim bakalım, geçelim. İlk defa böyle güzel bir yerde çıkarttı bizi. Tuvalette molette bir yerlerden gelmedik yani. <laughs> Hemen şöyle şunları bekleyelim bakalım. Kaçtık vallahi. Bunu kaçırdık arkadaşlar. Ben hemen geçerken kesin böyle beni öldürecek bu. Öldürmemesi için de bekleyeceğiz yani. Arkamızda kovalayan yok. Kaçacak yerimiz çok. <laughs> O yüzden bekleyelim bakalım arkadaşlar. Hadi oğlum lan. Hadi iyi hadi. Korkuyorum bir yandan arkadaşlar yakalanmamak için. Şunu da geçtik mi? Checkpoint'i bize doğru geçeceğiz hemen. Allah geçtik vallahi geçtik. Hemen checkpoint'imizi alalım. Oo arkadaşlar. Burada sanırsam böyle petrol sızıntısı falan bir şeyler var. Ben bir bidon falan getirsem buralardan böyle 1-2 litre bir şey kapsam götürsem nasıl olur? <laughs> Bence güzel olurdu. Hemen şöyle geçelim bakalım, geçelim. Ne yapacağız? Kapılar mapılar falan bir şeyler var arkadaşlar. Sanırsam bir tane kapı seçeceğiz. Ben seçeyim bakalım. O piti piti karamale sepeti 1 2 3. Hangisini seçsem acaba? Bence arkadaşlar ben baştakine gitmem lazım. Şöyle hemen baştakinden geçelim bakalım. İnşallah doğrudur lan. Doğru değilse artık yani başka yerden çıkarsak diyecektim ki doğruymuş vallahi arkadaşlar. Hemen şöyle şunların üstesinde zıplayalım bakalım, zıplayalım. Nelermiş arkadaşlar, ben sanırsam şu an bir yeraltı şeyin içinde falan bir şeyden olabilirim yani. Geminin de içinde olabilirim. Her şey olabilir. Neresi acaba burası lan? Vallahi havuza da benziyor arkadaşlar. Ben bir türlü bir şey anlam veremedim. Sanırsam burası süs havuzu lan. Süs havuzu değilse denizin içindeyiz. Bence her şey olabilir ya. <laughs> Neyse arkadaşlar iyice saçmalamaya başladım. Benim hemen buralarda kaçmam lazım lan. Kaçmam lazım yani. Daha böyle gevezelik falan yapmanın bir manası yok. Checkpoint'imizi alalım. Ne yapacağız kardeşim buralarda, ne iş yapmam lazım? Sanırsam arkadaşlar bir tane buton var falan bir şeyler diyor. Gidip de onu açacağız. Ondan sonra bir şeyler falan açılacak. Ondan sonra da kaçacağız sanırsam, kaçacağız. <laughs> Hemen şöyle butonumuza basalım. Oo, bir şey getirdi arkadaşlar. Sanırsam hemen şunların üstesinden geçip de karşı tarafa kapıya doğru bir yerlere gideceğiz. Hemen şöyle geçelim bakalım, geçelim. Teşekkür ederim kardeşim. Çok teşekkür ederim. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Sol tarafta kapımızın içerisine girelim. Bakalım bizi nereye sürükleyecek? Yaşam bizi nereye sürüklüyorsa oraya gidiyoruz zaten. Şöyle geldik bulunuyoruz. Bulmuş geldik. Az önce ben buradan geçmek istemiştim. Beni geçirmediniz lan. Ben buradan geçememiştim. Şöyle hemen şuralardan deneyelim bakalım arkadaşlar. Kestirme yol varsa oralarda gidelim. Yoksa da böyle kendimize değişik şeyler bulalım. Buralardan da gidilmiyor sanırsam. <clears throat> Arkadaşlar acaba ben neden böyle değişik yollara falan başvurmaya çalışıyorum? Neden yani, neden bu? Kendime bir türlü açıklayamıyorum bunu. Adamlar zaten yapmış yani. Buralardan geç git diyor. Ondan sonra kaçabilirsin diyor. Diyor da yani ben neden değişik şeyler yapıyorum? Bilemedim vallahi bilemedim. <laughs> Neyse ben şöyle şuralarda geçelim bakalım. Şuralardan geçmesine geçiyoruz da arkadaşlar. Az önce ben böyle gemiye falan bindim de ne güzel böyle gideceğim kaçacağım diye umuyordum. Ama böyle beni dolandırdılar dolandırdılar. Gerçekten de yani böyle tersanenin her yerini dolaşmış bulunuyoruz. Bulunuyoruz da ne zaman gideceğiz acaba? <clears throat> Ne zaman buralardan gidecektik acaba?
<laughs> Düştük vallahi arkadaşlar. Düştük hemen şöyle. Şuralarda düzgün bir şekilde zıplayalım bakalım zıplayalım. Düşmeden zıplayalım. Düşmeden zıplayalım. Daha sonra sarısı arkadaşlar. Şu kuleye falan bir yerlere tırmanacağız. Tırmanacağız da kuşlar gidiyorlar. Alo. Abicim kuşlar falan gidiyor. Kuşlara söyler misin? Dursun. Dursun. Durmayacakmış sarısı arkadaşlar. Hemen şöyle checkpoint'imizi alalım. Kuşlara baka baka. Onlar geçtikçe hemen geçmemiz lazım buralarda. Gitmemiz lazım. Ondan sonra da ipten mi geçeceğiz lan? Alo. Kendinize gelir misiniz lütfen? Bir kendinize gelir misiniz? <clears throat> Arkadaşlar oradan bakınca ben böyle cambaza falan benziyorum. Sirkte falan da çalışmadım. Öyle bir özelliğim de yok benim ama beni neden böyle yerlerden geçiriyorsunuz? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz bana acaba ya? <laughs> Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Başa gele çekilirmiş. Hemen şöyle geçelim bakalım geçelim de. Geminin içerisinde böyle bizi değişik değişik şeyler bekliyor sanırsam. Hemen geçelim checkpoint'imizi alıp da önümüze bakalım bakalım. Önümüze bakalım. Şuralarda bir an önce gitmek istiyorum lan ben. Bir an önce böyle artık kurtulmak istiyorum. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Çanakkale'ye gidecektik. Feribota binecektik. Feribot neyse. <clears throat> Oğlum lan. Oğlum. Konuşurken düştüm ben ya. Düştüm ben. Düştüm. Ama beni burada başlattı vallahi. <laughs> Teşekkür ederim oyuncum. Sana o kadar laf ettim ama hemen şöyle geçmem lazım. Geçmem lazım. Şunları bekleyelim arkadaşlar. Dumanların içerisinde kayboldum lan. Kayboldum vallahi ama hemen geçmem lazım. Dur oğlum. Dur oğlum. Sakin ol. Sakin ol. Hemen geçeyim. <clears throat> Hemen geçecektim ben de. Hemen geçecektim baba. <laughs> Serse arkadaşlar oyun bana bu ikidir kıyak geçiyor. Hemen beni buralarda geçirdi vallahi geçirdi. Şuralarda geçelim bakalım. Anahtar falan bir şeyler lazım diyor arkadaşlar. Sanırsam anahtar en son şuraya bakmadık. Buradaymış buradaymış. <laughs> Hemen anahtarımızı alıp da yolumuza gidelim bakalım. Geminin kaptanı ben olacağım lan. Bu geminin kaptanı ben olacağım. Kaptan Rogalt, Kaptan Melo. <laughs> Hemen checkpoint'imizi alıp da yolumuza devam edelim bakalım arkadaşlar. Ne diyorsun? Şuradan gitmemiz lazım sanırsam arkadaşlar. Gideriz yani. Yolumuzu biz biliyoruz zaten. Yolumu ben biliyorum diyeceğim de <laughs> değişik yollara falan başvurabiliriz. Hemen şöyle geçelim bakalım arkadaşlar. Geçelim anam. Sonra geldik sanırsam lan. Sonra geldik de ben neden çıkamadım buradan? Neden çıkamadım? Çıktım vallahi çıktım. Hemen şöyle checkpoint'imizi alalım. Şuralarda geçip tekrardan checkpoint'imi alıp yoluma devam edeceğim diyeceğim de. Geldik vallahi arkadaşlar ya geldik. Birkaç videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenin. Kanalıma da abone değilseniz abone olup Melo Oyunda ailesine katılabilirsiniz. Bildirim zillerini de açarsanız yeni atacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.